Bu Sally. Sally bir video yapımcısı ve içerik üreticisi. Sally videolarında doğru, tutarlı renklere ve net ayrıntılara ihtiyaç duyuyor. Hatta çekim sırasında farklı kameralar, dronlar, aksiyon kameraları ve lensler kullanırken bile. Bu yüzden Sally renk düzeltmesi için videografiye özel olarak geliştirilen yeni ve yenilikçi Spyder Checkr videoyu kullanıyor. Checkr Video, Sally'nin zaman kaybettiren deneme yanılma düzeltmelerine gerek kalmadan farklı kaynaklardan kusursuz çekimler yaratmasını sağlıyor. Ergonomik bir çanta içinde sunulan bu ürün yeni geliştirilen ve patent başvurusu yapılmış bir renk kartı da dahil olmak üzere beş referans kartı içeriyor. Renk örneği kartı, R E C yedi yüz dokuz standardında birincil ve ikincil renkleri gösteriyor. Renk bilgileri iki farklı renk doygunluğu seviyesinde örümcek ağı benzeri sezgisel bir diyagramda gösteriliyor. Spyder Checkr Video renk düzeltmede vektörel diyagramı ve dalga formu monitörünü kullanıyor ve Adobe Premiere, Blackmagic DaVinci Resolve ve Apple Final Cut gibi video düzenleme programları ile birlikte çalışıyor. Sally esneklik ve ekonomik tasarruf için Spyder Checkr video kartlarını Spyder Checkr foto kartları ile birleştirerek fotoğraf ve video çekimlerinde hassas renk kontrolü için özelleştirilmiş bir araç yaratabiliyor. Sally ister bir düğün, televizyon programı veya Instagram videosu çekiyor olsun, Spyder Checkr Video onun çeşitli kaynaklardan kusursuz materyal elde etmesini sağlıyor. Hem de doğru renk kontrolü ve esneklikle. Spyder Checkr Video, renkleri yakalıyoruz. Datacolor, renkleri doğru yakalar.